Çift U Çiftliği kanalından herkese selamlar dostlar. Ee, bugün de farklı bir yerde açılışımızı yapıyoruz. Aşağıya bakıyorum. Neden? Çünkü aşağıda bir misafirimiz var. <laughs> Ee, şimdi bizim bu arpaların biçimiyle ilgili biliyorsunuz hani biraz mesele olmuştu. Biçemedik, edemedik falan, öyle ufak kaldı şey oldu. Şimdi muhtarın ektiği bir yer vardı. Ee, oraya geldik. Yolda karşılaştık. Ben de ufak alışveriş işleri vardı aşağıda. Onları halletmiştim. Ee, dedim muhtarın yanına çök- çökeyim şimdi. Şey gelecek, biçerdöver. Ee, oradan bir parça çekeriz. Şimdi muhtarla da bir kısa sohbet yapalım. Muhtarım kolay gelsin.
Eyvallah, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi senin işler var.
Evet.
Ee, burada senin ne vardı? Buğday mı? Arpa mı? Ne vardı?
Arpamız var burada.
Arpa.
Biçerdöver şu an yolda. Hasat yapacağız yani.
Aha. Yolda ben de az önce bahsettim. Hani karşılaştık diye.
Evet.
Ee, şeyi de çekelim şimdi. Biçerdöver nasıl çalışıyor, nasıl kesiyor, nasıl biçiyor falan.
Evet, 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 evet. Çek, çek bizim onu.
Aynen, onu da paylaşalım dostlarla. Ya biz sokamadık çünkü benim mesela şeyde de yorumlara falan yazmışlardı hani sen niye sokmadın diye.
Paylaş. Hı hı.
Bizim yollar mollar orada zaten girmesi zor.
Evet, evet.
Ee,
Yollarımız biraz sıkıntılı olurlar da. Yani düz olacak.
hmm.
Zamanla olacak yani.
Aynen, aynen yapacağız inşallah.
Hı hı.
Ondan sonra artık bir şekilde gelir girer oradan da yani.
Evet, evet. Evet, evet. Büyük makine buna çok büyük ya.
Bak. Öyle dar, bizim o arka taraf özellikle çok dar.
Biraz daha küçük olmuş olsa yani rahat rahat girer çıkar.
Aha. Evet.
Çok büyük. Bizim hani dört beş metre genişlik var hatta. beş metre vardır.
Aynen.
Bıçak girmez orada.
Aynen öyle.
Dolu kaplıyor yani.
Neyse bakalım, sizinki bereketli olsun inşallah burada ya.
İnşallah, amin amin.
Evet.
Hepimizin bereket olsun birimizin der.
İnşallah hepimizin. Hepimizin.
Hepimizin yüzü görsün.
İnşallah. İnşallah.
Çevirdik geldik işte.
Şimdi hem hava karardı hem de adam herhalde biraz yoğun, yorgunmuş bugün değil mi? Bayağı şey yapmış herhalde, çalışmış.
Evet. Evet. Evet.
Yani dolayısıyla e, iş şimdi kaldı yarın sabaha. Evet dostlar, herkese selamlar tekrar. Şimdi biçerdöverin içine girdik. Biraz da yukarıdan çekelim dedik. Usta da yanımızda. Şimdi az sonra onunla bir kısa sohbet yapacağız. Ee, bize biraz bu hikayeyi anlatsın. Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Vallahi ben bu sene ilk defa bir arpa deneyeyim dedim. Bu arada ben köye sonradan göçtüm. Şehirden geldim. Çok anlamıyorum bu işlerden de.
Evet.
Arpa yapalım dedik. Ondan sonra bizim arpalar büyümedi. E şimdi bizim oraya şey de gelmiyor. İşte bu büyük ya bunlar. Bu giremiyor da bizim oraya. İşte traktöre bağlanan küçük aparatlar falan oluyor yani. Onlarla yapalım dedik. O da biraz darmadağın etti. Bağlayamadı. Biraz sıkıntı oldu falan böyle. Bizim de işte takip eden dostlar da sağ olsunlar hep şey dediler. Ya neden işte biçerdöver getirmedin işte hani o olsa güzel iş yapardı diye. Tam onun üstüne de seni görünce işte muhtarla da o zaman konuşuyorduk. Dedim vallahi bir gelelim bir sohbet edelim. Sizin işler nasıl gidiyor? Hani sen de biraz istersen bahset yani. Bu bizim alet nedir, nasıl çalışır, nedir, ne değildir, nereden geldin, kimsin, kafana göre biraz istersen anlat sen de.
Tabii. Ee, ben Bursa Mustafa Kemal Paşalıyım. İsmim Şahabettin Toğul. Yaklaşık yirmi gün önce oradan buraya geldim. Buğday hasadı için. İlk önce Kınık bölgesinde çalıştım.
Tabii buraları daha kırsal işte. En sona kaldı buralar. Şimdi buraları da bitirdik mi Bursa'ya döneceğiz. Şimdi bu makine biçerdöver. Senin biraz önce bahsettiğin traktör arkasında olan biçer bağlar. Ama onlar çok eskide kaldı. Yani ben kendi bölgemde çocukluğumda dahi hatırlamıyorum o tür bir aletin çalıştığını Bursa bölgesinde. Artık günümüzde her şey biçer döverle hasat ediliyor.
Evet, yani bu hem daha hızlı hem de şey e, yani daha az zayiatla herhalde işi tık tık hallediyor yani. Değil mi?
Evet.
İş öyle gidiyor.
E, zayiat konusunda tabii daha az zayiat, iş gücü gerektirmeyen bir biçerdöver iş gücü gerektirmez. Yani sen o yaptığın işte o demetleri toplayacaksın, patoza vereceksin. Çok zor bir iş yani abi. Adam buğdaydan vazgeçer ya.
Evet aynen yani ben de şimdi bayağı bir zaten sıkıldım böyle. Yani yarısı kaldı makineye işte bir şey zi- böyle nedir o? İşte demir tel gibi bir şey dolandı, biçemedi kaldı. İşte kısa olanları zaten kesemedi, biçemedi. Onlar ayrıca kaldı.
Evet.
Ya başımıza böyle iş aldık yani hani yapmasaydık daha iyiydi belki dediğin gibi yani bayağı bir bizi yordu, gücümüzü üzdü yani hani şimdi işin maddi kısmını da geçtim. Artık böyle biraz şey olduk ya. Yani tarladan kalksın da bir böyle kafamız artık hani rahat etsin, bir şu defter kapansın gözüne bakmaya başladık artık. Neyse bakalım ya. E şimdi bu makine nasıl çalışıyor? Biz yine arkadaşlara da istersen biraz bundan da bahsedelim. Şimdi bu önden böyle biçiyor, arkada haznesi var herhalde değil mi? O tanesini topluyor, sapını bırakıyor galiba değil mi? Öyle mi çalışıyor? Nasıl oluyor sistem?
Evet. Tabii gördüğün gibi işte önden tablosu ile önce kesim işini gerçekleştiriyor. Ardından aktarıyor bunu biçerdöverin içine. İçeride batör ve kontrbatör denen bir sistem var. Bu başaktan taneyi ayırıyor. Bunun sapı bir tarafa, tane bir tarafa gidiyor. Sapı arkaya dökülüyor sıra halinde. Buğdayımız da arkamızda hemen haznemiz var. Yaklaşık dört dört buçuk ton arasında kapasiteli bir hazne. Buğday orada birikiyor. Kısaca biçerdöver böyle bir şey işte.
Aa, evet, evet bayağı. Ya bayağı da büyük bir alet. Bunun ağırlığı ne kadardır? Yani saf kendi ağırlığı.
Vallahi boş halindeki ağırlığı on bir bin beş yüz kilo.
Oh.
İşte dört dört buçuk ton civarında da buğday yüklediğinde on beş tonla çalışıyoruz.
Allah maşallah. Ee, bayağı büyük bir alet yani. Bu e, senin elinde orada bir şeyler var. O kumandadaki ne işe yarıyor?
Vallahi bu sağ elimdeki işte makinenin tüm kontrolü bunda. Yani bu makinede şu anda e, sürücüler bilir, debriyaj, baskı, balata, fren herhangi bir şey yok.
Aha.
Sadece sağ elimdeki kolla Makinenin bütün kontrolünü sağlayabiliyorum.
Evet.
Introstat denen bir sistem bu. Tüm makineler böyle artık yeni sistemler.
Evet dostlar, şimdi de içeride topladığı buğdayı aşağıya doğru serpiyor. Sistem böyle çalışıyor. İçeride biriktirdi. Şimdi atıyor. Aşağıda da Ekrem dayı var. Seste gürültü var ama inşallah sesim iyi geliyordur. Evet, şimdi indik, artık bir yemek paydosu olacak. Ve şimdi arkadaş istop edecek. Ondan sonra burada da muhtarım var işin başında. Takipte. Mahsul de burada.
Uluç Bey merhabalar.
Merhabalar Taner Bey. Ne, nasılsınız Taner Bey? Nasıl gidiyor çalışmalar?
İyiyim, sizlere sormalı.
İyi, bizim de iyi gidiyor ya valla. Bütün köyü sıradan herhalde topluyor, biçiyor. He?
Evet, bizim hasat zamanı şimdi.
Hasat zamanı her şeyi toparlıyor.
Evet, evet, evet.
Allah güzel güzel, bereketli olsun ya. Nasıl güzel çıktı herhalde.
Sağ olun, sağ olun.
Ha? Güzel görünüyor.
İyi, güzel.
Maşallah diyelim. Bu arada bir önceki e, videodan sonra gelen yorumlar e, için de ayrıca teşekkür ederim. Desteğiniz için çok teşekkürler. E, İnşallah kanalıma abone olursanız, yeni dostlarımız da kanalımıza abone olurlarsa çok sevinirim. İnşallah birlikte e, bu yolculuğumuza devam edeceğiz dostlar. E, herkes için e, her şeyin e, iyisi olsun diyelim, hayırlısı olsun diyelim. Kendinize iyi bakın dostlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.